Evet gençler, geldik nereye? Sayfa 329'a ne var? Burada iki şey var. Bir, oranlı bölen noktanın koordinatları önemli mi? Çok önemli. İki, ne var? Ağırlık merkezinin koordinatları var. Bu da önemli. Niye önemli? Çünkü bu ağırlık merkezi muhabbeti özellikle analitikte ÖSYM'nin çok kullandığı durumlardan bir tanesi. Hemen yıl verelim. 2024'te ağırlık merkezinin koordinatları soruldu. Birazdan çözeceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam bir de 2021'de sorulmuştu. Yine bir ağırlık merkezinin koordinatları kullanımı vardı ama tabi orada koordinat kullanımından ziyade ağırlık merkezinin ne olduğu isteniyordu soruda. O da sağlam bir soruydu. Hatta belki şuradan hatırlayanlar çıkacaktır. Hem ağırlık merkezi vardı soruda hem de diklik merkezi vardı. İki merkezi birlikte sormuşlardı. Belki oradan hatırlarsınız, zor bir soruydu. Hemen başlayalım. Oranlı bölen nokta varsa ne vardır? Şimdi koordinatlar belli olduğunda biz o uzunlukların, parçaların oranlarını yakalayabiliyoruz. Anlatmaya çalıştığım şudur. X'lere dikkat edin. Tabi burada kilit noktalardan biri şudur. Biz x'leri kendi içinde inceleyeceğiz. Y'leri kendi içinde. Yani bunlar birer grup. X'ler bir grup kendi içinde. Y'ler bir grup kendi içinde inceleyeceğim. X'lere baktığımda 1'den 4'e gitmiş 3 artmış. 4'den 6'ya gitmiş 2 artmış. Ben buradaki artışlardan uzunlukları yazabiliyorum. Yani ben 3 artışa 3K geldiğini söylersem 2 artışa ne gelmeli? 2K gelmeli diyebiliriz. Bu çok zor bir şey değil. Hatta buna benzer bir durumu şöyle kullanıyorduk, hatırlayınız. Oo, ne kadar çirkin oldu. Şöyle yapacağız. Düz olacak. Evet. Şimdi mesela ne diyelim? 3 diyelim. 5 diyelim. 8 diyelim. 3'ten 5'e 2 arttığı için ben buraya 2K. 5'ten 8'e 3 arttığı için buraya 3K diyebiliyordum. Hatırlayınız, özellikle bunu yamukta çok soruyorduk, çok kullanıyorduk. Aynı mantık burada var mı? Var. Yani koordinatlardan gidiyoruz. Buradaki parçaların uzunluklarını oranlayabiliyoruz. Şimdi burada tam tersine oranlar yardımıyla koordinatlara geçiş yapacağız. Buradaki 4K'yı 3K'yı bana vermiş. Bunu bana kullan diyor. Ben buraya baktığımda tabii x'lere bakıyorum yine. X'lere baktığımda 1'den 5'e gidiyor. Yani kaç artıyor? 4 artıyor. 4K'da 4 artan 3K'da kaç artmalı? Hikaye bu olacak. 4K'da 4 artıyorsa 3K'da 3 artış göstermeli. Burada 5'ti. 5'ten buraya gelene kadar 3 artış gösterecekmiş. Kaç olacakmış? 8. Mantık budur. Çok zor değil. Bence keyifli. Hiç öyle formüle falan gerek yok. Direkt orantı mantığını kullanabiliyorsunuz. Bir ağırlık merkezi varsa ne vardı? Hatta şu genellemeyi tekrar söylemekte fayda var. Bir ağırlık merkezi varsa iki şey gizli. Bir, kenarortay saklı. O kenarortayı kullanmam istenebilir. İki, 1'e 2 oranlar saklı. Köşeye gidenler kenara gidenlerin iki katıydı. Bunu da hatırlatmış olalım. Çok kıymetli bir şey bu.
Gençler ağırlık merkezinin koordinatları kolay. X'ler toplamları bölü 3, Y'ler toplamları bölü 3 olacak. Siz verilen köşelerin koordinatların X'lerini topladığınız 3'e böldünüz. Ağırlık merkezinin X'ini buluyorsunuz. Y'leri topladığınız 3'e böldünüz. Ağırlık merkezinin Y'sini buluyorsunuz dedikten sonra, pardon olmadı. Şunu bir silelim. Hah. Sorulara bakalım. Şimdi ne diyor bir de? Güzel. Orantıyı vermiş. Hemen şunu harflendirip kullanmaya çalışacağım. BC'ye K dediğim takdirde burası 2K oluyormuş. Oranlar belli ise koordinatları yakalayabilirim. Yakalayalım. Kaçtan kaça gitmişiz? Yine x'leri kendi içinde inceleyeceğim. Şöyle yapalım. Y'leri de kendi içinde inceleyeceğim. Renklerin güzelliğine bakınız efendim. Şimdi burada ne oldu? Burada şu oldu. Şimdi sarı kalem yok. Şuradan siyah seçelim. Buradan buraya, şu sarıdan sarıya gidiyorum. Dikkat ediniz. 6'dan 4'e gittim. Kaç azaldı? 2 azaldı. Kaç K'da? 2K'da. 2K'da 2 azalan K'da 1 azalmalı. Dikkat et, 2K'da 2 azalmıştı. K'da 1 azalacak. 4. K'dan 1 azalış gösterdi. 3 oldu. Geldik şuradaki maviye, 1'den 3'e gidiyorum. 1'den 3'e gidiyorsam 2 artıyorum. 2K'da 2 artan K'da 1 artmalı. 3K'dan sebep 1 artacak. Kaç olacak? 4 olacak. Ne istiyorsa bulursun. Bir C noktası var. C noktası dikkat et, AB doğru parçası üzerinde değil. Bu ne demek? Şöyle bir çizelim bence. Arkadaşım dikkat et. Bir A var, bir B var. Ama C noktası AB'nin içinde değil. Ve bunlar doğrusal. Şimdi diyor ki AB üzerinden, AB doğrusu, bu doğru üzerinden bir C alacağız. C dikkat et, şu 3 bölmenin birisinde olacak. Sağ tarafta olabilir, arada olabilir, sol tarafta olabilir. Arada olmadığını şuradan bana ifade etmiş, vermiş. Buna düşmeyeceğiz. Düşme Ahmet'im, tamam. Şimdi şuradan ne yapalım? AB ne olacakmış? Üçgen BC 2 olacakmış. Tamam. O zaman C şurada bir yerde olması lazım. Dikkat et, ben AB'ye 3K dediğimde BC uzunluğu 2K gelecekmiş. A'nın koordinatlarını biliyorum 4,3. B'nin koordinatları eksi 2,12. Ben oranı biliyorsam koordinatları bulabiliyordum. C'nin koordinatlarını bulmaya çalışacağız. Bulalım bakalım. X'leri inceleyelim. X'lerden gidersek şu X'i buluruz. X'e baktım, 4'ten eksi 2'ye kaç azaldı? 6. 3K'da 6 azalan 2K'da 4 azalmalı. Eksi 2 vardı zaten. Eksi 2. 2K'dan 4 azaldı. 4 çıkartırsam ne gelecek? Eksi 6. Geldim diğer tarafa. 3'ten kaça gittim? Tabii şu an Y'leri inceliyoruz. Y'lere bakıyoruz. Ne demiştik? Y'ler kendi içinde, X'ler kendi içinde. 3'ten kaça gittim? 12'ye kaç arttım? 9 arttım. 3K'da 9 artan, değil mi? 3K'lık mesafede 9 artıyor. 2K'da 6 artmalı. 12, 2K'dan 6 artış gösterecek. 18 olacak. Buradan ne istiyorsa bulmuş olurum.
Yine burada dikkat edelim. Şöyle bir noktamız var. Ben AB'ye K diyeyim. AB uzunluğu K olduğunda BC 2K gelecek. Yine oranlar belli, koordinatlara geçiş yapacağız. Yine x'leri kendi içinde, y'leri kendi içinde incelemek istiyoruz tabii ki. Şimdi ben buradan buraya kaç arttım? Azaldım. 5'ten 2'ye 3 azaldım. Kaç K'da? 3K'da. 3K'da 3 azalan K'da 1 azalmalı. 5K mesafesinden 1 azaldı, 4 oldu. Geldim diğer tarafa. 3'ten Y'ye, pardon öyle yapmayalım. 3'ten 6'ya gitmişim. Kaç artmışım? 3 artmışım. Doğru mudur? 3K'da 3 artan K'da 1 artmalı. 3K'dan 1 arttı. O da kaç getirdi yine? 4 getirmiş oldu. Geldik sağ tarafa. Ne var burada? Direkt ağırlık merkezinin koordinatları var. Direkt özellik sorusu. Tekrar söyleyelim. Ağırlık merkezinin koordinatları. X'ler toplamları bölü 3, Y'ler toplamları bölü 3'tür. X'leri toplarsam kaç geliyor? Topla 1, 6 daha 7, 9. 9 bölü 3. Çok çirkin oldu şöyle. G yapalım. X'ler toplamları bölü 3 virgül. Y'ler toplamları bölü 3. Buradan ağırlık merkezinin koordinatları 3'e 2 olacaktır diyoruz, geçiyoruz. Ağırlık merkezinin koordinatları buymuş. Tamam, yine aynı muhabbet. X'leri toplayacağız, 3'e böleceğiz. 0'ı getirecek. Y'leri toplayacağız, yine 3'e böleceğiz. 4'ü getirecek. Yapalım. X'leri toplarsam kaç oluyor? X artı 3. X artı 3 3'e böldüğümde 0 geliyormuş. Ben buradan x'in eksi 3 geldiğini yakalarım. Y'leri toplayıp 3'e bölelim. Y artı 9 var. 3'e böldüğümde 4 getirmeli bana. Allah'ım yarabbim. Buradan y'nin kaç geldiğini buluruz. 12. O da 3 olur. Benden x artı y istemiş. Ivır zıvır. Ne istiyorsa bulduk. Burada dikkat edersek bir öklit var mı? Var. Dikten dikinilmiş. Bas bas bağırıyor öklit. Neydi öklit? Şuydu. H kare eşittir P çarpı K. Burası 4, burası 2. Yazalım. H kare eşittir P çarpı K'dan 16 eşittir 2K. Burası kaç geldi? 8. B'nin koordinatları belli mi? Belli. Eksi 8'e 0. A'nın koordinatları belli. C'nin koordinatları belli. Koordinatlar belliyse ben ağırlık merkezinin koordinatlarını bulabiliyordum. Hemen bulalım. Neyle bulacağız? Şöyle dikkat et. X'leri toplayıp 3'e bölüyorum. Toplarsam eksi 6 yapar. Eksi 6'yı 3'e bölmem gerekiyor. Aynı şekilde y'leri toplayalım. Y'leri toplarsam 4 yapıyor. Bu 4'ü de ne yapacağız? Biz yine 3'e böleceğiz. Doğru değil mi? Bakalım bir daha. Eksi 2'ye doğru. 329 bitti. Geldik 330'a. Şimdi burada çıkmış soru da var bir tane 2024. Güzel bir sayfayla birlikteyiz. Kazanım testi.
Arkadaşım şunun şuna uzaklığı 5 birimmiş. Uzaklık bulmayı biliyoruz. Neydi? Karekök içerisinde x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi. A'nın B'ye uzaklığı eşittir karekök x'ler farkı. X'ler farkı kaç yaptı? 4 karesini aldım. 16 artı. Y'ler farkının karesi. Y'ler farkı 2 eksi k desen de olur. K eksi 2 desen de olur. Buradan 5 geliyormuş. Karesini aldım. Şu kökten kurtarıyorum ifademi. 16 artı k eksi 2'nin karesi eşittir 25. 16'yı fıcıttım. K eksi 2'nin karesi eşittir 25. 2 pardon 25'ti. 16 çıkarttım 9. 2 ihtimal var. K eksi 2 3 olur. Buradan K 5 olacaktır. Diğer taraftan K eksi 2'nin eksi 3 olma ihtimali de var. K buradan eksi 1 olacaktır. K 2 4 ne diyor? B. Şimdi B neydi? Buydu. Şimdi ben K yerine 5 yazarsam 5'e 5'ten birinci bölgede gelme ihtimali var. K yerine eksi 1 yazarsam 5'e eksi 1'den dördüncü bölgede olma ihtimali var. İkinci bölgede olma ihtimali var mı? Yok. KK noktasının orijine uzaklığı kök 2 birim olabilir. Ben K yerine eksi 1 yazarsam eksi 1'e eksi 1'in dikkat ediniz. Eksi 1'e eksi 1'in birebiri kondurun. Orijine uzaklığı Pisagor'dan kök 2 gelebilir. Bu doğru. K'nın alacağı değerlerin çarpımı eksi 5'tir. 5 var, eksi 1 var. Çarparsam eksi 5 doğrudur. Bir üçgenden bahsetmiş. Şimdi gençler şu hata yapmayın ya. Bunu çok fazlaca yapıyorsunuz. Çok dikkat ettiğim, önemsediğim bir şey benim. Analitikte soru çözerken hemen elemanları koordinat sistemine yerleştirmeyiniz. Tamam mı? Yani bir temsilen çizmek yetecektir %80-90. Temsilen yani kabaca bir çizim yetecek. O kabaca çizim yetmiyorsa birebir koordinat düzlemine yerleştirmeye çalış. Çünkü birebirden gittiğin zaman maalesef işler biraz karmaşık hale gelebiliyor. Onun için temsilen çizmek yeterli. Şimdi şunu yapacağım ben. Rastgele bir üçgen çizeceğim. Şimdi A'yı aldım. A noktası 5'e 9 dedik. B'ye ne dedik? B'ye 4'e eksi 1. Biraz titredi orası. C'ye ne diyoruz? Eksi 6'ya 3. Ne diyor bu arkadaş? BC'nin kenarortay uzunluğu. Bu kenarortayım benim. Benden şuradaki uzunluğu istiyor. Şimdi adı üzerine kenar ortay, orta noktayı kullan diyor aslında. Buraya da D diyelim. X'leri topladım. Eksi 2 yarısını aldım. Eksi 1. Y'leri topladım. 2 yarısını aldım. 1. İki noktam belli ise ben buradan uzaklığı hesaplayabiliyorum. X'ler farkının karesi 5 eksi eksi 1'in karesi. 5 eksi eksi 1'in karesi artı y'ler farkının karesi de 9 eksi 1'in karesi olacak. Dikkat et. Burada 6 var, karesini aldım 36. Burada 8 var, karesini aldım 64. Topladım 100. Kökünü alırsam kaç gelecek? 10 gelecektir. Birebir çizme falan gerek yoktur. Aman ha. Ha mesela çizdik. Tıkandık, gidemiyoruz. Yani yakalayamıyoruz. O zaman ne yaparız? Koordinat sisteminden, düzleminden yardım alırız. Bu da benim önemsediğim kalıplardan, soru kalıplarından birisi. Dikkat et, K noktası ağırlık merkezi. Yani kenar ortayların kesim noktasıymış. Ağırlık merkeziymiş. Bunu hatta şurada özel olarak tekrar vermek istiyorum. Gençler, ağırlık merkezinden inilen dikler yüksekliğin 3'te 1'i kadardır. Tamam. Burası ağırlık merkezi. Hatta bunun ispatını da yapabilirim istiyorsanız. Ben buraya x dersem şurası 3x olur. Niye? Bak şimdi. Onun niyesi şöyle. Ben kenar ortayı çizsem buradaki kenar ortaydan 1'e 2 oranın saklandığını biliyorum. Buradaki dikmelerine paralel geldiğini biliyorum. Yani benzerliği kullanabilirim. K'ya x geldiğini söylersem 3K'ya 3x gelecek. Tamam. Buradaki benzerlikten bunu genelleyebiliyoruz. Yani tekrar söylüyorum. Ağırlık merkezinin kenara uzaklığı yüksekliğin 3'te 1'i kadar. Aynısı diğer tarafta da geçerli. Burası y olduğundan burası ne olacak? 3y olacak. Bunu notla lütfen. Tamam mı? Bu önemli. Yani ben dikey indim koordinatları kullanmak için şöyle maviyle şöyle inelim. Şuradan dik indim, şuradan dik indim. 1 ve 2'yi konduracağım şimdi. Dikkat et. Şurası 1, burası 1, burası 2, burası 2. Burası 2 ise 3 katından burası 6. Burası 1 olduğu için 3 katından burası 3 gelecek. Benden alan istiyor. 3 çarpı 6 bölü 2. Dik üçgenden alanı hesaplayabiliyoruz. Hemen geçiyorum neye? Şu soruya. Bu soru neymiş? Çok sevdiğim sorudur. Gençler bir AB doğru parçası var. Hemen bak yine birebir çizmeyiniz. Lütfen rica ediyorum. Hemen şu temsilen çiziniz. AB doğru parçası var. Bir ucu A 20 virgül eksi 25. Diğer ucumuz B. Bu da kaç? Eksi 10,15. Bu AB doğru parçasından B ucuna yakın kısımdan 10 birimlik kısmını siliyoruz. Allah Allah. Acaba bu 10 bu mesafenin, bu çubuğun, bu çizginin kaçta kaçı? Bunu hesaplayabilmek için AB uzunluğunu hesaplamam lazım. X'ler farkına dikkat ediniz 30. Karesini aldım ya da 30'un karesi yazayım. Hatta şöyle göstereyim. X'lere dikkat edin şunlar. Y'lere dikkat edin şunlar. X'ler farkı 30 getirdi. Y'ler farkı da 40 getirecek. Y'ler farkından da 40'ın karesi gelecek. 3, 4, 5'i biliyorsun. 3, 4, 5'in 10 katı ne yapar? 30, 40, 50 yapar. 30 var, 40 var. Hatta istiyorsan karesini alayım amelece. 900 buradan, 1600 buradan, 2500 kaç geldi? 50 geldi. Tamamı 50 birimken ben 10 birimini kestim attım. Geriye kaç kaldı? 40 kaldı. Yani aslında burada bir 4'e 1 oran var. Bu oranı senin uzunluklar yardımıyla bulmanı istiyorum. Tamam. Buraya da ne diyelim? C diyoruz. Şimdi arkadaşım dikkat et. 20'den eksi 10'a kaç azaldı? 30 azaldı. Kaç K'da? Şimdi 10'a 40 gibi düşünme. K'ya 4K gibi düşün. 5K'da 30 azalıyor. 5K'da 5K'da 30 azalan K'da 6 azalır. 4K'da 24 azalır. 20'de 4K kadar mesafe gidiyorsam 24 azalacağını demiştim. Eksi 4 oldu. Şimdi geldim diğerine. Şuradan şuraya. 40 azaldım. 5K'da 40 arttım pardon. 40 artıyorum. K'da 8 artarım. 4K'da 32 artmam lazım. 25 4K'dan 32 arttı. Kaç geldi? 7 geldi. C'nin koordinatları toplamı eksi 4 artı 3. Kaç? Aman karıştırdım. Eksi 4 artı 7 3 olması lazım. Umarım işlem hatası yapmadım. Bakalım. Vallahi ya, güzel yapmamışım. Gençler bu da ÖSYM kalıbı. ÖSYM daha önceki yıllarda bunu sordu. İnşallah ses gitmemiştir. Bir kontrol etmek istiyorum. Evet, ses gitmemiş. Şuradan, evet, ben anlatırken kendimi göremiyorum gençler. Şuradan da tam ekranı yapalım. Böyle teknik hatalar olabiliyor. Koordinatlar belli, tamam. Şimdi burada kilit nokta şu. Beni dinleyenler, iyi dinleyenler de bunu kesin hatırlamıştır. Gençler orta noktalar varsa biz orta noktalar dörtgeninden bahsetmiştik, hatırlayınız. Bu dörtgen rastgele bir dörtgen değildi. Hatta neydi? Bu dörtgenin oluşturduğu üçgenin alanı toplamı yarısıydı. Bu yarıyı şu an kullanmayacağız. Burada başka bir şey var. Ne var? Şu var. Ben bu noktaları birleştirdiğimde burada oluşan çokgen en kötü ihtimalle paralel kenardı. Paralel kenar. Peki analitikte paralel kenarla ilgili bir özellik biliyor muyuz? Biliyoruz. Neyi biliyoruz? Paralel kenarda köşegenler birbirini ortaladığı için karşılıklı köşelerin E'nin ve G'nin, H'nin ve F'nin X'ler toplamları eşitti. Aynı mantıkla Y'ler toplamı da eşitti. Bak Edirne ile Giresun. Edirne ile Giresun'un X'ler toplamı Fransa ile Hatay'ın X'ler toplamı eşit. Eşitleyelim. Ne gelecek? 3 artı eksi 1. 3 artı eksi 1 eşittir 0 artı A. A buradan kaç geldi? 2. Aynı mantık Y'ler için de geçerli. Yani Edirne ile Giresun'un Y'ler toplamı diğer iki noktanın Y'ler toplamı eşit olmalı. Ne geliyor buradan? Y'leri topla. Eksi 1 artı 4 eşittir 5 artı B. Bura kaç yaptı? 3. Fıcıt eksi 2 yaptı. Sanki 0 geliyor. Var mı şıklarda var. İşlem hatası yapmış mıyız? Yapmamışız. Hikaye bu kadar. Geldik son soruya. 2024 sorusu okuduğunda garip, ürkütücü gelebilir. Sanki eksikmiş gibi hissedebilirsin ama hiç de öyle değil. Şimdi dikkat et, bir ABC üçgeninden bahsetmiş. Yine çizim mizim yapmayacağız. Aman yani kabaca çizeceksin çizeceksen. Koordinat düzlemine gerek yok. ABC'nin ağırlık merkezi ile DF'nin ağırlık merkezi aynı noktaymış. Ağırlık merkezini bulalım. Şimdi G1 dediğimiz ABC'nin olsun. Ne yapıyordum? Ağırlık merkezi için x'leri topla 3'e böl.
X'leri topladım. 19 artı x1. 3'e böldüm. Y'leri topladım. 3 artı y1. 3'e böldüm. Diğer noktadayım. O da G2 olsun diğer ağırlık merkezi. Ona da ne diyelim? X2 virgül Y2 diyelim. X'leri topladım. Ne geldi? 7 artı x2. Bölü 3'üm var tabii. Y'leri topladım. 19 artı y2 bölü 2. İşte bunlar aynı noktalarmış. Dolayısıyla x'ler birbirine eşit olacak. Y'ler birbirine eşit olacak. X'leri eşitlersem 3'lerim cortladı mı? Cortladı. Ben buradan x1 eksi x2'nin şunu fıcıt bunu fıcıt 7'den 19 çıkartıyorsun. Eksi 12 olduğunu yakalarsın. Tamam. Aynı mantık y'ler birbirine eşit. O işte 3 yazacağız. Yanlış almışım. 3'lerim cortladı. Y'ler eşit. Burada da y1 eksi y2 dikkat et. Ne oluyor? 19'dan şu 3'ü çıkartırsam 16 geliyor. Ya da eksi 16 fark etmez. Benden CF arası uzaklığı istemiş. Karekök içinde iki nokta arası uzaklık x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi. X'ler farkı 12. Dikkat et. Karesini aldım 144. Y'ler farkı 16, karesini aldım 256. Toplarsam 400 olacak. Oradan 20. Mesela bu soru ne kadar zordu? Yani yapılamaz. Tamam, çok kolay değildi. Bambasit değildi. Okey. Ama yani çözülemez miydi? Değil mi? Ya emin olun sınavda da gene böyle gelecek. Onun için yani şu sorulardan ürkmemeyi öğrenmeniz lazım. Bu soruyu çözecek bilgiler sizlerde kesinlikle var. Hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Biraz kendinize güvenmeniz gerekiyor sadece. Diyelim bu sayfayı da bitirelim.